Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı ve üzücü bir haberle yine karşınızdayız. Bursalı iş insanı Nuri Nihat Aslanoba hayatını kaybetti. Erikli Su firmasının kurucularından iş insanı Nuri Nihat Aslanoba hayatını kaybetti. Aslanoba'nın ölümü yakınlarını yasa boğdu. Erikli Su firmasının kurucularından iş adamı Nuri Nihat Aslanoba sabaha karşı evinde yaşamını yitirdi. Aslanoba'nın ölümü iş dünyasında üzüntüye neden oldu. Birçok sosyal sorumluluk projesine imza atıp yaptığı yardım çalışmalarıyla gündeme gelen Aslanoba'nın bugün Osman Gazi ilçesi Pınarbaşı mezarlığında toprağa verileceği belirtildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba.